Merhaba, Hilâl KOÇYİĞİT ben. Nicedir masallarla buluşuyoruz sizlerle. Bugün yine tazecik, aslında çok eski ama anlatımı tazecik bir masal getirdim size. Bir kumuk masalı. Kurbağa Kız. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Her zamanda, hür zamanda, kızlar varmış bir zamanda. Bıldırcın kabarırmış, kabarıp uçarmış. Çilleri kızıl imiş, kuyruğu uzun imiş. Ağacın içiyle, Allah'ın gücüyle, ağzında bir bardak süt içermiş yudum yudum. O sütün sıcacık buhar haleleri yayıla dursun, ben size sütün sağaldığı diyardan masal anlatayım. Efendim, bu diyarda insanlar mutlu, mesut yaşarmış. Diyarı yöneten hanın da üç oğlu varmış. Her şey güllük gülistanlık giderken han üç oğlunun düğününü, mürüvvetini görmek istemiş. Ve yörenin adetleri gereği çağırmış oğullarını. Demiş ki gün tamamdır. Her kim attığı oku nereye düşürürse gideriz, oranın güzeller güzeli kızını isteriz. Nasipse düğününüz olur. Tamam. Ertesi sabah halk toplanmış. Delikanlılar sırayla çekip atmışlar oklarını. İlk oğul zaten sevdiği kızın da yaşadığı eve doğru germiş yayını, atmış okunu. Her şey yolunda gitmiş. Ok tam da sevdiği kızın kapısına saplanmış.
Hemen gitmişler. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızı istemişler. Toy için sözleşmişler. Ertesi sabah ortanca oğul abisi gibi sevdiği kızın kapısına değsin o ok diye dualar ederek çekmiş yayını, fırlatmış okunu ve mutlu son. O da tutturmuş kapıyı. Han gitmiş istemiş kızı, toy için sözleşmişler ve sıra gelmiş küçük oğlana. Ertesi sabah bin bir heyecanla o da çekmiş yayını, akmış otunu, okunu. Ok gözden kaybolmuş. Ne bir kapıya çarpmış, ne bir duvara, ne bir evin çatısına düşmüş, ne bir hanenin kapısına. Yapacak bir şey yok. Oğul düşmüş yola, başlamış oku aramaya. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Altı ay bir güz gitmiş ama oktan eser yok. Vara vara varmış bir suyun kıyısına, yorgun, perişan, başlamış içli içli ağlamaya. Herkes kısmetini buldu, ben kaldım böyle diye. O için için gözyaşlarını dökerken vak diye bir ses çıkmış. Gölden bir kurbağa. Delikanlı niçin ağlarsın sen demiş böyle dertli dertli. Anlatmış delikanlı başına gelenleri. Bırak. Dalmış suya kurbağa ve çıktığında elinde bizim delikanlının attığı ok varmış. Demek bu senindi. Ben suyun altında başıma çarpan bu okun sahibi bir gün gelir sorar diye sakladım. Delikanlı gözlerine inanamamış. Oku gide gide bir kurbağaya değmiş. Ama yapacak bir şey yok. Kaideler belli. Demek ki demiş benim nasibim de sensin. Hadi düş yola. Almış kurbağayı avucuna. O bıraklarken delikanlı yürürken varmışlar babasının otağına. Verilen sözler tutulmuş. Herkesin toyu kurulmuş. Abiler sevdikleri kızlarla, bizim delikanlı da kurbağasıyla evine varmış. Ona küçük havuz gibi bir yer yapmış. Kurbağanın susuz kalmaması, mutsuz olmaması için elinden geleni yapmış. Ne yapalım? Hayat bize bunu getirdi. Günler günleri kovalamış, aylar ayları kovalamış. Han bir gün oğullarını çağırmış. Ee demiş, bunca zaman geçti. Oklarınızla belirlediğiniz gelinlerin marifetlerini görme zamanıdır. Yarın öğlene her birinizin eşi birer yemek yapıp getirsin.
Abiler kanat takıp uçmuş. Bizim delikanlının kolu kanadı kırılmış. Eve gelmiş ama yüzünden düşen bin parça. Oturmuş, kurbağa kız dayanamamış. Bırak, bana bir bak. Senin neyin var böyle? Anlatmış babasının isteğini. Yani demiş, yengelerim yemek yaparlar da ne yapayım? Ben de elimden geleni yapar götürürüm. Kurbağa kız, sen şimdi demiş dertlenme. Geç yat, dinlen. Sabah ola, hayrola. Delikanlı yatmış. Ne zaman uyudu bilinmez. Ertesi sabah işte uyanmış, evin işleri falan derken babasının sarayına doğru, çadırına doğru yola gidecek. Seslenmiş kurbağa kız. Şuradaki demiş, sahanı götürmeyi unutma. Ama babanın saraylara parmak ısırtan otağına varmadan sakın kapağını açma. Delikanlı elinde sahanla gitmiş. O gidesiye yengeler sunmuşlar yemeklerini. <coughs> Han ben demiş, büyük gelin yaptığı yemeğe fena değil. Aferin kızım, zaman içerisinde öğrenirsin. Ortanca gelin yemeğinin tadına bakmış. Sen de demiş, zaman geçtikçe elin daha da marifetli olacak. Bizim delikanlı gelince herkes kıkır kıkır fıkır fıkır gülüp dalga geçmeye başlamış. Getire getire kurbağanın çamurunu mu getirdi, yosununu mu getirdi? Öyle miydi, böyle miydi derken delikanlı yemeğin kapağını açınca mis gibi yayılan koku herkesin dilini de tutmuş, sözünü de bitirmiş. Aklı başından gitmiş orada oturan herkesin ve hep beraber oturmuşlar sofraya. Bir sahan yemek nasıl olduysa oraya gelen herkesi doyurmuş. Delikanlı da inanamamış bu işe. Sevine sevine dönmüş evine. Gel zaman git zaman. Han yine çağırmış oğullarını. Görmek isterim demiş eşlerinizin marifetini. Yarın öğlene kadar her biri birer kilim dokusun. Oo abiler uçmuşlar, arkalarında toz bile kalmamış. Bizim delikanlı ne yapsın? Boynunu bükmüş, gitmiş eve. Kederle oturmuş. Kurbağa kız soru vermiş. Neyin var anlat. Vallahi demiş, böyleyken böyle. Yengelerin marifetlerini gösterirler. Ben de gider söylerim. Yani yapacak bir şey yok. Senin bir kurbağa olduğunu herkes biliyor. Ne yapayım?
Kederlenme demiş, sen yat uyu, sabah ola hayrola. Bizim delikanlı yatmış uyumuş. Ertesi gün öğlene doğru babasının yanına gitmek için evden çıkacakken kurbağa kız seslenmiş. Duvardaki nişte demiş, dürülü bir kilim var. Onu alıp götüresin ama babanın huzuruna çıkmadan sakın açma. Peki demiş delikanlı. Almış kilimi koltuğun altına, düşmüş yola, vara vara çıkmış huzura. Büyük gelin meğer yarısına kadar dokumuş bir kilimi. Ağabey açmış. Babası şöyle bakmış. E demiş yani zaman azdı anca bu kadar olur. İyi demiş. İyi oğlum aferin. Marifetliymiş işin. Ortanca ağabey açmış kilimi. Ortanca gelin de bayağı böyle bitirmeye yakın işlemiş kilimi. Hmm demiş güzel güzel güzel. Zaman geçtikçe daha iyi iş tutarlar. Yine herkes birbirini dürtmeye, acaba ne yapacak diye merak etmeye. Gözlerini açıp beklemeye başlamış. Bizim delikanlı koltuğun altından çekmiş, kilimi şöyle bir sermiş ki o kilim açılmış açılmış da bütün otağı kaplamış. Ve o kilimde hanın, oğullarının, yengelerinin ve dahi hanın bütün vezirlerinin resmi nakşedilmiş. Görenler parmağını ısırmış. Almış anlatmaya başlamış. Herkes içten içe bir kurbağacığın marifetinin sırrını merak etmeye başlamış. Delikanlı babasının karşısında mahcup olmadığı için gönenmiş, evinin yolunu tutmuş. Günler böyle saadet içerisinde sürerken bizim han gene çağırmış oğullarını. Yarın öğlen yemeğine eşlerinizi bekliyorum demiş. Ne yapsın? Dönmüş evine. Yarın demiş, öğlen babama yemeğe davetliyiz. Neden bu kadar üzgünsün ki demiş. Han baban seni yemeğe çağırmış. Çağırdı da eşlerimizle, nasiplerimizle beraber. Ne yapalım? Birlikte gideriz. Dertlenme demiş. Birlikte gideriz. Sabah ola, hayrola. Ertesi gün olmuş. Delikanlı öğleye doğru hadi demiş, han babamı bekletmeyelim. Sen önden git demiş. Ben ardından gelirim. Yalnız ben gelirken babanın etrafındaki bütün çadırlar yer gök sallanır. Herkese söyle, bilsinler ben gelirim. Varmış babasının yanına, ağabey yanında sevdiğiyle, ortanca ağabey yanında sevdiğiyle demiş. Kurbağa da birazdan gelir demeye kalmadan yer gök sallanmaya başlamış. Eşimdir demiş, kurbağadır gelen.
Otağın kapısı açılmış ki aman Allah, aman Allah, aya sen doğma da ben doğayım diyecek kadar güzel, herkesin aklını başından alacak kadar zarif bir tılsımlı güzel süzülmüş içeriye. Oturmuş delikanlının yanına. Delikanlı gözlerini kızdan alamamış. Bunca zamandır nasibinin bu denli muhteşem bir güzelliğe sahip olduğunu görememiş, bununla karşılaşmamış olmaya yanamamış bile. O anda bir sevdaya tutulmuş. Sofralar kurulmuş. Kız büyük gelinleri beklemiş nasıl yiyecekler diye. Büyük gelinler ansızın ortaya çıkan bu kurbağanın nasıl yemek yiyeceğini merak etmeye başlamışlar. Derken başlamış bizim kurbağa, yani güzeller güzeli sultan, yemek yemeye. Yerken yerken sofradaki kazın küçük kemiğinden bir cebine koymuş, ördeğin küçük kemiğinden bir cebine koymuş, yemeğe devam etmiş. Sofradaki reçelden bir damla eteğine sürülmüş, bir şey yapmamış. Gelinler bu kurbağa kız ne yapıyorsa aynını yapmışlar. Han yemek bitince hadi demiş, bahçeye çıkalım. Çıkmışlar. Yürürken yürürken ee demiş, gelinler bunca zamandır gördüm ki türlü marifetleriniz var. Var mısınız şimdi birini daha göstermeye? Gelinlerde bir sessizlik olmuş. Herkes kurbağaya bakıyormuş. Küçük gelin, izniniz olursa ben isterim demiş. Buyur demiş han. Bizim kurbağa kız, yani güzeller güzeli, eteğindeki reçeli almış, derya deniz diye fırlatmış. O reçel damlasından bir okyanus oluşmuş. Uçun kazlar, uçun ördekler deyince de fırlattığı kemiklerden sürü sürü kazlar, sürü sürü gövel gövel ördekler çıkmış ortaya. Hep beraber seyre dalmışlar. Bizim güzeller güzeli demiş ki, Han baba, eğer dilersen bu derya deniz sonsuza kadar burada kalabilir. Yok demiş han. Böyle güzel. Bir yudum seyir hepimize bir ömür yeter. Bunun üzerine kız elini şöyle yapmış, kazlar yok olmuş, küçük kemik cebine girmiş. Elini böyle yapmış, ördekler yok olmuş, küçük kemik cebine girmiş. Son elini böyle yapınca da elini sürdüğü eteğinde reçel damlası tekrar yerine konmuş. Bunu gören büyük gelin hemen, baba demiş, ben de göstereyim marifetimi. Buyur demiş tabii. O da eteğindeki reçeli deniz ol diye fırlatmış ki reçel bizim hanın sakalına yapışmış. Üzerine kemikleri de atınca aa, Tamam demiş han, göreceğimi gördüm yeter. Büyük gelinden sonra ortanca gelin hemen çıkmış ortaya. Ben demiş ben, yok demiş kızım yok yeter. Bana bugünlük bu kadar marifet yeter. Hepiniz yuvanızda, kendi şenliğinizde, sağlık içinde olun. Bu arada bizim küçük delikanlının içine bir ateş düşmüş. Ya eve gidince bu güzeller güzeli tekrar kurbağa olursa? Ya bu güzeli bir daha göremezse? Ben demiş eve gideceğim. Kız anlamış delikanlının niyetini. Bekle demiş, beraber gideriz. Yok demiş, ben önden gideyim sen gelirsin. Çok pişman olursun, yapma etme dediyse de delikanlı düşmüş yola. Uçar adım koşar adım varmış eve. Evin orta yerinde bulduğu kurbağa kılığını atmış ateşe. Ateşte yanarken kız girmiş içeriye ve öfkeden deliye dökülmüş. Ben sana çok pişman olursun demedim mi? Sen ne yaptın? Demiş ben ne yapayım? İstedim ki hep gözüm gözünde olsun. İstedim ki dizim dizine değsin, name değsin dünyaya. İstedim ki saadet içinde yaşayalım. O öyle değil demiş. Ben sana çok pişman olursun dedim. Ve çıkmış gitmiş. Delikanlı yıkılıvermiş evin ortasına. Sonra kendine gelip kapıdan çıktığında o bizim küçük gelin sırra kadem basmış. Oracağa yığılmış delikanlı üzüntüsünden ağlamış, sızlamış, günlerce hasta yatmış. Nihayet gözünü açınca han babam demiş. Ben arayıp o güzeller güzelini, o gönlümün nasibini bulmazsam bana huzur, bana hayat, bana nefes yok. Peki demiş han babası, yaptırmışlar demir çarık, vermişler eline bir asa. Bizim delikanlı düşmüş yola. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek altı ay bir güz gitmiş. Vara vara büyükçe bir evin kapısına varmış. Evden içeriye girmiş. Girmiş ki şöyle şuralarına beyaz çiçekler takılmış gibi ağarmış bir kadın var. Güzellik hanenin olsun anam demiş. Güzellik senin de olsun oğul. Buyur, hoş geldin. De hele, seni buralara hangi rüzgar attı? Anlatmış delikanlı başından geçenleri. Oo demiş, demek o sensin. Şaşırmış delikanlı. Bahsettiğin kız benim büyük büyük ablamın kızı. Küçükken ablam onu ejderhadan korumak için kurbağaya çevirmişti. Vakti gelince kendiliğinden bu büyü bozulacaktı. Ama sen bekleyememişsin. Sana çok kızgın. Üstelik de çok üzgün.
Peki demiş, ben ona nasıl ulaşırım? Halimi görüyorsun. Söylerim ama azığını benimle bölüşürsen. Canına kurban olsun demiş. Hemen azığının yarısını vermiş. Kadın karnını doyurunca şu demiş, yedi dağın arkasında benim bir büyük ablamın evi var. Oraya varırsan o sana tarif eder. Durur mu yerinde bizim delikanlı? Kuş olup uçmuş. Ördek sürüsünden daha hızlı varmış öbür teyzenin evine. Girmiş içeriye. Güzellikler senin olsun anam demiş. Güzellik senin de olsun oğul. Buyur. Kimsin, nesin, ne gezersin bu diyarda? Anlatmış delikanlı başından geçenleri. Bu teyzenin de sanki beyaz çiçeklerden iki yanı da taç takmış gibiymiş saçının akları. Ah demiş oğul, ah. Sen ne ettin? Sen ne ettin de benim yeğenimi hem öfkenin ateşine hem sevdanın közüne saldın. O annesinin yanına gitti. Peki demiş, o nerede oturur? Derim ama benimle azığını bölüşürsen. Canına kurban olsun, ben sevdiğimi bulayım, azığın lafı mı olur demiş. Nesi varsa dökmüş ortaya. Ha demiş, şu yıldızlara doğru yedi tepe aşarsan ablamın evine varırsın. Ceylan olmuş koşmuş. Kuş olup uçmuş, varmış sevdiği kızın anasının evinin kapısına. Girmiş içeriye. Güzellikler senin olsun anam demiş. Güzellik senin de olsun delikanlı, hoş geldin. Kimsin, nereden gelirsin? Anlatmış demiş. Bütün saçları bembeyaz olmuş en büyük abla. Demek benim biriciğimi, demek benim gözümün nurunu o hale getiren sabırsız sensin. Ben sana çok kızgındım. Ama görürüm ki kızımın sevdasına buralara kadar gelmişsin. Sen de onu seversin. De hele demiş. De hele benim yarim nerede? Sana çok kızdı. Sır oldu gitti. Şu yedi tepenin ardındaki kulede bir ejderha var. Aman diyeyim. Ejderha gözü açıkken uyur, gözü kapalıyken uyanıktır. Ejderhayı uykuda bulursan içeriye giresin. Ejderhanın yanında bir körük, körüğün yanında bir taht var. Tahtın altında bir balta var. Baltayı alasın. Körükle tahtanın arasındaki kapıya vurup kırasın. Kapının ardı başka bir dünya. Bir sürü tavuk görürsün. Tavukların arasında akça bir horoz. O baltayla horozu korkutup sen burada ne gezersin? Diyar diyar seni ararım dersen, horoz gerçekten korkarsa işte o zaman görürsün kızım nerede. Daha bu neredenin e'si havada salınırken delikanlı üç tepeyi aşmış bile.
Demir çarığın altında koca koca delikler, ayağında yaralarla çıkmış ejderhanın kulesine. Gizli gizli bakınmış. Ejderhanın gözleri koca koca açılmışken uyuduğundan emin olup süzülüvermiş içeriye. Körüyü bulmuş, tahtı görmüş, tahtın altındaki baltayı çekmiş, baltayla kapıyı kırıp içeriye girmiş ki sürü sürü horoz. Ama tavuk demişti. Bakınmış bakınmış, ak horozu görmüş. Horoza baltayla koşmaya başlamış. Sen demiş burada ne gezersin? Bilmez misin ki ben deli divaneyim? Horoz baltanın canına kastettiğini zannedip çıkıvermiş horoz kılığından. Meğer son tılsımın sırrı o yürek korkusuymuş. Kız bunca zaman, bunca sınav, kendinin peşine düşen delikanlıyı karşısında bulunca bütün kızgınlığı geçmiş, hasretle sarılmışlar birbirlerine. Tez önce annesine, sonra teyzesine ve en küçük teyzesine uğradıktan sonra Han Baba'nın karşısına çıkmışlar. İkisinin birbirine kavuşması için yeniden bir toy kurulmuş. Kırk gün, kırk gece. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri bizim kurbağa kıza gelmiş. Biri bu masalı uzaklardan dinleyenlere gelmiş. Ve burada ekran arkasından. Biri de binlerce yıldır sözü cevher bilip bugünlere taşıyan nice anlatıcıya gelmiş.